Aç oldu beyazdan kağıdım.
Bu ne anne? Sirke değil mi?
Sirke ya.
Aa, kış kış içeceği. Tam kış. Şifa şifa.
Aynen.
<laughs>
Bizim oradaki.
Ye bakayım. Aa.
Evet, Soner Şef.
Nasıl?
Bizim oradakiler güzel. Hayrabol'da.
Hayrabolu'dakiler mi güzel? Hayrabolu'dakiler çok daha güzel dedi.
Bunun sütü ki yoğurdu kesilmiş.
He. Aa bak. Dur gözükmedi. Heh. Evet. O sıra babam götürüyor. <laughs>
Bu nasıl? Bu da aynı bak.
MasterChef Türkiye.
Bak.
Babam Somer Şef.
Babam 31. yıl dönümünde annemi kelle yemeğe getirdi.
Oo. Aynı Aybüke Elmas aynı.
<laughs>
Bizim yıllarımız hiç bitmez ki. Bizim yıllarımız hiç bitmez ki.
Tam da kokoreç getirdiydi yarım çok güzeldi.
Kokoreç mi yediniz?
Yani yapan yapıyor kokoreç.
Evet. Aynen. Bekir yer değiştir. Bekir biz de yiyek gel.
Akşam kokoreç getirdi ama bu güzel.
Valla.
Anne al şalgamı.
Hmm. Şifa şifa Bekir. Oo mis gibi.
Şifa şifa.
Balık pahalı geldi. Çünkü 100 liraya bir kilo hamsi alsak dördümüz de doyarız.
Evet arkadaşlar, şimdi Özcanlar Köfte'ye geldik. Böyle porsiyonlu köftelerimizi söyledik. 10 tane oluyor bir porsiyon köftede. Annem acısını bile yemiş. Annem şalgam suyu söyledi.
Mustafa pankart atsana.
Senin arkadaşların yok mu köyde?
Söylerim, söylerim onlara da. Onlar unutkan, onlar hemen unutuyor.
Şamil Ertuğrul'u geçen gün tehdit ettim. Öylelikle 15 kişi geldi.
Allah Allah. Abone olun lan.
Getirecekler de köftenin değil ekmeğin parası.
Burası böyle tam Tekirdağ İstanbul yolunun üstünde arkadaşlar böyle. İstanbul'dan Tekirdağ geldiğiniz zaman böyle tabelasını görebilirsiniz. Tam Tekirdağ 2-3 kilometre kala bir yerde. Şuradan da deniz gözüküyor.
Şundan da iç az. Çok güzel ama. Güzel güzel.
Böyle patates istedik ortaya küçük boy. Bunun fiyatı 120 liraydı. Bu 260 lira bir porsiyon köfte. Böyle soslar getirdiler şimdi buraya. Mayonez, hardal, bu barbekü, bu da ketçap.
Ben nasıl diyor? Ben ne demek?
Şu barbeküyü deneyelim mi? Acı ama bu.
Barbekü acı mı?
Güzel değil mi?
Anne ben onun mangal tadını seviyorum.
Hardal
Ah, tabağına koy bak.
Bakayım nasılmış hardal.
Güzel mi?
Almanya peyniri gibi oluyor.
Valla.
Bakayım. Hmm. Güzelmiş. Hoşuma gitti.
Gerçekten ben hardal sos sevmiyorum ya.
Ama güzel.
Valla tadına bakacağım bir dakika. Tadına bakacağım şimdi.
Lahana salatası oluyor ya yani yoğurt.
Evet.
O zaman azıcık da hardal kat.
Valla. Sanayi yağı gibi.
Zaten güzel değil yani bir şeye katıldım işte.
Evet. Bu arada patates çok güzel değil mi?
Sana kim sanayi yakışırdı?
Kokusundan.
Kokusundan.
Bu arada patates çok güzel. Patates çok güzel. Hollanda'daki dışarıda satan patateslere ben anne unutamıyorum o patates. Evet, kahvelerimiz beleş geldi.
Çay varken kahve içmek böyle bunun gibi.
4 tane köfte.
Bileklik.
4 tane köfte. Anne 4 tane, 4 porsiyon kelle paçası, küçük ayranı, şalgam suyu, patatesi bu şekilde.
Böyle bir yere geldik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bence güzeldi yani, ben seviyorum zaten Tekirdağ köfte yemeği. Özcanların...
Arabamı siyaha boyamışlar.
Arabamız Batman'e dönüşmüş.
Aa, araba siyaha boyanmış.
Ne oldu?
<laughs> Bizim arabanın aynısının siyahı. Ay hiç alışkın değilim. Şimdi baba sen farklı renk araba alsan.
Niye ben ne anlamadım.
Bizim arabanın siyahı.
Daha mı çeksin?
Hayır, bence bu daha bir üst modeli galiba.
Evet ya üst modeli ya alt modeli.
Ama bizimki daha iyi. Neyse, köftesi güzeldi arkadaşlar. Beğendik, her şeyiyle mükemmeldi. Gelebilirsiniz. File markete geldik şimdi. Bekir'i gezdiriyorum. <laughs> Neden?
Voleybolcular sevmez burayı.
File olduğu için.
Niye?
Değişik bir şey var mı meyvelerden? Anne, aa,
Tatlı patates, tatlı patates. Yok abi şimdi karnım aç olduğu zaman alayım ki ne yapacağım çıksın meydan. Şimdi karnım tok, ne yaparım bunu hiçbir şey.
tatlı patatesti benim o şeyde Düsseldorf'ta yediğim patates.
Almanya'da. Ama çok güzel oluyormuş bu.
Tadı evet çok güzel işte.
Şekerli şekerliymiş ama güzelmiş.
Tatlı patates.
Tatlı patates.
Allah Allah.
Güzelmiş ama.
Ne patates?
Soğan, soğan. Bu beyaz. Bu böyle.
Bu nasıl acaba? Neden bu mesela, bu neden? Gümüş soğanmış.
Bu mor soğan.
Boş.
Bunun şeysi salatası güzel oluyor. Yani şu yapıyorlar salata oluyor ya.
He.
Yumuşak oluyor, bu güzel oluyor.
Evet. Arkadaşlar çıkarabilirsem şimdi bunu deneyeceğiz sizlerle birlikte. Bu ayakkabıları Hollanda'dan almıştım. Aslında Hollanda'nın nereye gitmiştik?
Hollanda mı?
Venlo'ya gitmiştik galiba. Oradan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Orası da olmayabilir ya. Nereye gitmiştik? Yenge nereye gitmiştik ya hani? Yengemle gitmiştik. Tarık'la gitmiştik. Evet. Bunları oradan almıştım. Bunlara tam 16 euro vermiştim. <laughs>
16 euro mu?
16 euro verdim bunu. <laughs> Ama bakar mısın? Çok tatlı.
Tansiyonum düştü.
Evet arkadaşlar. İplerini kesmeyeceğim. Sadece şöyle ayağımı giymek istiyorum. O kadar güzel duruyor ki ayakta. Bakar mısın bir şey? <laughs>
Bu ne? <laughs>
Nasıl? <laughs>
Cidden inek ayağı gibi oldu.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Çok güzel duruyor. Çok güzel ya. Çok beğenerek aldım. Tam 16 oy.
Beğenerek almışsın da.
Ay öyle işte arkadaşlar. Bekir'e göstermek için indirdim. Size de göstermek isterim. Komşularım gelecekti bu akşam. Evet, o yüzden şöyle bir kek yaptım. Şöyle de küçük toplar yaptım. Yanına da şöyle biraz kuru yemiş koydum. Bunu normal kek yaptım. İçindeki profiterol kreması. Üstüne de böyle çikolata parçacıkları döktüm. Bu da zaten normal bildiğiniz şeyden yapılan, bisküviden yapılan bir şey. Topçuk yapıyorsunuz böyle. Bu şekilde böyle hazırladım. Şimdi bekliyorum. Misafirlerim geldi gitti arkadaşlar. Mum da buraya erimiş, çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Çok, bunu böyle çıkarmaya kıyamıyorum ya. Böyle kalsın dedim Barış'a. Şimdi biraz ortalığı falan topladım. Bana böyle çok tatlı hediyeler getirmiş komşularım. Şöyle bir tane şekerlik var burada. Şöyle göstereyim. O kadar güzel ki ve gerçekten yoktu yani bende. Çok güzel, çok teşekkür ediyorum. Keselerine bereket. Şöyle koydum. Bir de bunu getirmiş misafirim. Bu da gerçekten çok güzel. Şöyle açayım. Heh. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bardakları var. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle altlıkları var. Şöyle koyduğunuz zaman direkt şu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim bunu da. Bu şekilde gerçekten çok güzel. Şimdi bunları yıkayacağım, yerleştireceğim. Biraz da evi topluyorum. Yarın anneme gideceğim çünkü. Evi toplayalım, o şekilde bırakalım. Böyle zaten çok dağınık değil. Bir tek şurada işte tüvent falan var. Öyle yani.